Merhabalar Söz Gazetesi'nin okurları, YouTube'daki takipçilerimiz, TikTok'taki izleyicilerimiz, sevgiler, saygılar sunuyorum. Bugünkü konumuz oligarşinin seçtirdiklerinin marşları, Gazi Paşa'nın milletvekillerinin farkı. Farklı bir konu. Ben ezelden beri seçilmiş milletvekillerine, seçtirilmiş milletvekillerine milletvekili demiyorum, diyemiyorum. Aklım, izanım ve vicdanım el vermiyor. Çünkü onlar milletin vekilleri değil, oligarşinin vekilleridirler. Çok mu kesin? Hayır, çok da yumuşak. Neden diyeceksiniz? Bu ülkede anayasanın her vatandaşa tanıdığı seçme ve seçilme hakkı varken herhangi bir siyasi partiye girdiğiniz andan itibaren o hakkınızdan feragat etmiş olup kaderinizi liderin ve avanelerinin iki dudağının arasından çıkacak söze bağlamış oluyorsunuz. Bu benim görüşüm. Şimdi bunlar olmadık şeyler yapıyorlar. El pençe divan duruyorlar. Salya sümük duruyorlar. Ne derseniz onu yaparız efendim. Peki efendim diyorlar. Halkçı geçiniyorlar. Şeriatçı bütün yasanın altına imza atıyorlar. Efendim milliyetçiyiz, ülkücüyüz diyorlar. Türkiye'de kırk altı Amerikan üssünün doğmasına neden oluyorlar. Bu ne menen bir milliyetçilikse, öteki ne menen bir halkçılıksa. Atatürkçüyüz diyorlar. Atatürk düşmanlarıyla, ulusalcıların rakipleriyle, ulusalcıları düşman olanlarla kol kola geziyorlar. Efendim ondan sonra da biz laikiz falan filan diyorlar. Geçin bunları. Peki millet nerede? Bunlar sırası geldiği zaman milletin kutsal iradesi diye nutuk çekerler, ahkam keserler ama millet bunların aslında umurunda bile değildir. Neden? Çünkü her şeyin bedeli vardır. Eğer bugün ülkede belediye meclis üyesi olmanın rayici, maddi rayici belli ise milletvekili olmanın rayicini varın siz hesap edin. Bilmem kaç milyon lira harcayacaksın. E ondan sonra vatan için, halk için. Var mı öyle ya ama ya? Aklımızda oynamayın bizim. Siz tamamıyla şahsi çıkarlarınız için siyasete bulaşıyorsunuz ve aday oluyorsunuz. Ya vekil oluyorsunuz ya belediye başkanı ya da millet, belediye meclis üyesi oluyorsunuz. Bütün mesele yaptıkları yatırımın zaman aşımıyla beraber finanse etmek ve kâra geçirmektir. Yani hiç kimse kusura bakmasın, biraz amiyane olacak ama ben buna düzülenlerin safından düzenlerin sınıfına transfer olmak diyorum. Bu kadar para bunun için harcanıyor. Yoksa kimse halk için, vatan için, millet için o kadar parayı harcamaz. Kusura bakmasınlar. Şimdi hiç siz milletvekili seçildikten sonra dolmuşta giden birini gördünüz mü?
Adam muhtar azası oluyor, bakıyorsun kahvede oturuşu değişiyor. Muhtar olunca ooo zaten imparator oluyor. Neden diyorsun? Ya ben Cumhurbaşkanı vekiliyim ya diyor. Şimdi bunlar bu sistemde oligarşik yapının seçtirdikleri. Demokrasi adına oynanan oyunun bizim görmemizi istedikleri sahneler seçim süreci. O seçim süreçlerinde Ahmet oldu, Mehmet oldu, A partisi oldu, B partisi oldu, X partisi oldu hikaye. Bütün mesele demokrasi denen tiyatro eserinin bizim gördüğümüz, görmemizi istedikleri sahneyi görmemizi sağlamak. Şimdi bu konuda söylenecek çok laf var. Seçtirilmişlerin, yani oligarşik yapıda seçtirilmişlerin bir marşını okuyacağım sizlere. Sormayın kim olduğumu, ben bilmem, liderim bilir. Varlığımı, yokluğumu ben bilmem, liderim bilir. Gözlerim hep ona bakar. Kaldır der, ellerim kalkar. Gül, menekşe nasıl kokar? Ben bilmem, liderim bilir. Ne yiyip ne içeceğim, sırtıma ne giyeceğim, nerede ne diyeceğim, ben bilmem, liderim bilir. İçimdeki riyaları, süreceğim boyaları, göreceğim rüyaları ben bilmem, liderim bilir. Sıkı tutarım aramı, ye derse yerim haramı. Süt beyaz, kömür kara mı? Ben bilmem, liderim bilir. Enim nasıl, boyum nasıl, fikrim nasıl, huyum nasıl, kullanacak oyun nasıl, ben bilmem, liderim bilir. Hasta mıyım, sıhhatta mı? Otuz gün, ay mı, hafta mı? Ben bilmem, liderim bilir. Hicap nedir, örtü nedir? Kurt, kuş, böcek, börtü nedir? İyi nedir, kötü nedir? Ben bilmem, liderim bilir. Hürmetim tamdır zatına, minder olurum altına, uyarım talimatına, ben bilmem, liderim bilir. Teslim ettim irademi, böyle yürür benim gemi. Varsa beynimi, midemi, ben bilmem, liderim bilir. Evet, milletvekili marşıdır. Bu marşın sözlerini Tanrı taksiratını af, rahmetini gani, mekanını cennet eyleye Abdurrahim Karakoç'a aittir. Bu düzen ve bu sistem böyle devam ettiği sürece de bu şiir ezberlenip söylenmelidir. Buraya bir nokta koyalım. Şimdi gelelim Gazi Paşa Hazretlerine.
Milletvekillerinde aradığı vasıf için bakın ne diyor? Sultanlarla, halifelerle idare olunmuş ve olunan memleketlerde vatan için, millet için en büyük tehlike sultanların ve halifelerin düşmanlar tarafından satın alınmış olmasıdır. Millet meclislerine kadar dahil olmak yolunu bulabilen vatansızlara tesadüf etmenin uzak bir ihtimal olmayacağına tarihin bu konudaki misalleriyle karar vermek zaruridir. Bunun için millet vekillerini seçerken çok dikkatli ve kıskanç olmalıdır. Milletin hatadan korunması için tek güvenilir çare, düşünce ve hareketleriyle milletin itimadını kazanmış siyasi bir partinin seçimde millete rehberlik etmesidir. Genellikle millet fertlerinin adaylıklarını ortaya atan her şahıs hakkında karar vermeye yarayacak güvenilir bilgi ve isabetli görüşe malik bulunacağını kabul etmek. Teorik olarak tasarlansa bile bunun tamamen doğru olmadığı tecrübelerle inkar edilmez bir gerçek olmuştur. Bakın, meclise kadar girmek dirayetini göstermiş vatansızlar. Dikkat edin. İçinizde memleketi ve milleti çok seven, aklına, anlayışına, vicdanına en çok güvendiğiniz insanları milletvekili olarak seçiniz. Siz seçiniz diyor. Ama biz seçiyor muyuz? Hayır. Seçtirtiyorlar. Ancak bu sayede meclis sizin arzularınızı yapmaya, layık olduğunuz refahı temin etme kudretine malik olacaktır. Aksi takdirde ne diyor? Ez cümle ben söyleyeyim, memleket bu hale gelecektir diyor. Şimdiki hale gelecektir diyor. Bu vekiller sayesinde. Devam ediyor Gazi Paşa. Vatandaşlar, vatanınızda herhangi bir şahsı istediğinizi sevebilirsiniz. Kardeşiniz gibi, arkadaşınız gibi, babanız gibi, evladınız gibi, sevgiliniz gibi sevebilirsiniz. Fakat bu sevgi sizi, milli mevcudiyetinizi, bütün sevgilerinize rağmen herhangi bir şahsa, herhangi bir sevdiğinize vermeye sebep olmamalıdır. Bunun aksine hareket kadar büyük bir hata olamaz. Dikkat edin. Şahsı sevmeniz yeterli değildir diyor. Memleketin menfaatlerini düşünmeniz gerekmektedir. Bütün mesele burada. Ahmet'i severim, Mehmet dayımın oğlu, öteki emmimin oğlu, öteki köylüm, öteki hemşehrim. Hadi seçelim. Yok öyle ama. Bakacaksın diyor. Ve kulağınıza lütfen küpe edin Gazi Paşa'nın şu sözünü.
Muhtemelen milletime tavsiye ederim ki sinesinde yetiştirerek başının üstüne çıkaracağı adamların kanlarında ve vicdanlarındaki asil cevheri tahlil etme dikkatinden bir an feragat etmesin. Ne diyor? Milletime tavsiye ederim ki sinesinde yetiştirerek başının üzerine kadar çıkartacağı insanların, adamların kanlarında ve vicdanlarındaki asil cevheri tahlil etme dikkatinden bir an feragat etmesin. Ne demişti Gazi Paşa? Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Dikkat etmemiz gereken nokta bu. Ne diyor? Kanlarında ve vicdanlarındaki asil cevheri tetkik ediniz. Anlatabildim mi? Kalın sağlıcakla.